Babam bunu çok seviyor.
Kim o? Ne o? Ha, Tahta Parkı. Tamam baba. Aden, bugün nereye gidiyoruz?
Yıkaya.
Nereye?
Kirazlıdere.
Kirazlıdere. Nereye geldik? Nasıl çıkıyoruz mu? Hadi nereye? Buna mı kayalım?
Evet.
Nasıldı? E, içinde yok oldun Aden. Sallayayım mı? Tamam.
Hatta geldim baba.
Ters ters düşer miyim baba? Neler var? Bak, buna bak. Ne bu? Kepçe. Ne? Kepçe.
Kepçe.
<laughs> Kepçe.
Oraya gidelim.
Gidelim.
Burada ne var?
Gel bakalım.
Ne var? Burada mı?
Evet. Buradan geçmek ister misin?
Baba onu da bilmiyorum. Değil mi? Ne bilmiyorum. Ne bilmiyorum.
Bilmiyor babam, binecek mi?
Ne?
Ha?
Ne yapıyor? Orada
Gidelim mi?
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Kaçıyorlar senden. Gel de.
Evet.
Tren mi bu? Nereye gel? Nereye? Değil. Bay bay.
Babam bunu çok seviyor.
Kim o? Ne o? Ha, Tahta Parkı. Tamam baba.
Benim.
Minik değil ya, arkası akıyor dondurmanın, yala baba. Sen mavi dondurmayı çok mu seviyorsun? O ne? Karınca baba. Sen de mi üfledin? Üfte. Karınca git evine. Niye gelmiş babam buraya? Annesi arıyor ama değil mi? Annen arıyor, gitti. Annesi ağlar değil mi baba bulamayınca? Ağlar mı? Adı ne karıncanın?
Kayınca.
Kayınca. Ben ne kadar çok seviyorum biliyor musun babam? Minik. Kocaman. Kocaman. Sen beni ne kadar çok seviyorsun? Minik. Tamam, videoyu kapatıyoruz burada. Neyden? Hangisi? Baba. Sen kendin mi? Tamam. Bir tane daha. Evet.
Gidelim buralar.
Nereye?
Seç bir ülke.
Her şeyi bırakıp.
Her şey.
Teras. Sen çıkıyor musun teras? Terasa.
Terasa.
Yerde neler var bu?
Taş.
Ha?
Taşlar var.
Aden. Çok güzel.
Baba beyaz şeye baksana.
Evet.
O beyaz şeye.
Evet.
Baba daha gidelim.
Gidelim hadi yürü.
Ders. Yemek yemeye.
Hadi.
Çok açım. Çok açım. Çok.
Yürü baba.
Buradan gidiyor.
Nereden gidiyoruz?
Buradan.
Ha?
Buradan.
Yüksek mi babam burası?
Evet.
Ha?
Düştük.
Çok mu yüksek?
Evet. Düştüm döndüm.
Güzel mi baba?
Hadi gel.
Nereye gidiyoruz?
Eve.
Eve mi?
Evet.
Sevdin mi burayı?
Dur ben de bakayım.
Evet.
Anne dur. Burada bir şey yapayım.
Ne yapıyorsun orada?
Oturacağım ve otur. Hoppa.
Yoruldun mu? Ha?
Baba işte bak.
Polis mi?
Evet.
Polis mi?
Ne?
Sor. Nerede?
Üç ay bir yedi araba.
Acıktın mı?
Üç ay bir yedi araba.
Acıktın mı?
Baba bu yedi mi?
Evet, acıktın mı?
Baba bu üç araba.
Tamam. Yemeyeceğim mi?
Aldın mı?
Elim, elim. Acıktın mı baba? Aden. Aden bak bir. Aden bakıver baba. Bak bir bak. Aden.
Kudurma. Aden.
Ne? Hadi
Yakaladı, yakaladı.
Baba.
Alalım.
Nerede biliyor musun? Tam o bakında oraya. Tamam mı?
Balığı yakalayalım mı?
Babacığım şimdi tutuyor.